Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün hayatımda ilk defa sesli video çekiyorum. Bugün Subway Surf oynayacağız. Oğlum sesli konuşmayı da bir şekilde ayarladım, yaptım. Girelim şöyle. Oyundaki kendimi geliştirdim. Ve oyunu aslında bir on gün önce yükledim. Hadi bakalım. Aslında oyun çok kolay. Bir sonraki videoda herhalde ben Roblox videosu çekerim. Yasaklandı ama ben güncelledim. Bir şekilde. Size yüklemesini göstereceğim. Tabii ki de o oynaması için de V P N lazım. Ben de. Ben de vallahi V P N'i biliyorum ama şu an V P N açık değil. Yoksa bilmiyorum işte. Çok yüksek. Videomuz herhalde beş dakika olacak. Ve geri döndüm biliyorsunuz ki. Ya bir şey oldu, video yükleyemedim. O yüzden hayatımda ilk defa da sesli videolar çekiyorum. Aslında önceden sesli videolar çektim ama yayınlamadım. Çünkü daha video çekmeyi bilmiyordum. Ve bir tane arkadaşımdan video yüklemeyi öğrendim. O çarpıyordu. Hala bu arada devam ediyorum. Çünkü ben bu oyunda çalışıyorum. Bu ne lan? Bunu bilen var mı? Güncelleme geldi çünkü ben on gün önce dedim ve neyse. Öldüğümde video bitmiyor. on üç bin yani. Reklam var. Reklam başlayabiliyor. Tabii tabii ben de istiyorum. Hmm. Ana yanlış tıkladım. Keşke. Evet. Ben oynayalım. Love. Hadi oynayalım. Ana.
Bakalım. Yükleniyor. Hadi bakalım. Başla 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 hadi. Onunu keşke hile olsaydı. Kardeşim bu oradan konuşabilir. Kardeşim de var. Kardeşim de konuşabilir arkadaşlar. Az önce anneme bir şey dedi. Herhalde siz duydunuz veya duymadınız. Yarın da Roblox oynama videosu gelecek. Ben de bilmiyordum. Ben belki de Roblox Roblox yükleme videosu çekeceğim. Bu kesinlikle Happy Mod'dan yüklemeyin. Zararlı. Olmuyor. Ay zararlı diyorum. Böyle hata oluşuyor. Girdiğimizde hata oluşuyor. Bir tane su, sunucu da hata oldu diyor. Annem konuşabilir. Sesli videolar nerede yaptığımı belki birileri biliyordur. Anam oh, oh, ölmedim. Az kalsın ölüyorum. Ya nasıl ya? Aklım çıktı. Ananı. Farklı editörle benziyorum ya. Belki benimse. Yani ben duymadım. Beğenmedim. dokuz bin mi? Aa, birazcık oynasaydı. Yemem. Yani ki. Hmm. Bitki ne? Ha, biliyorum ben bunu. Ha, üç tane yedi beş altı tane şimdi bende var mı? Bu ne? Radyo mu? Var mı? Şimdi bunu harcayayım bari, güzel benziyor. Abi nasıl giremiyorum? Girmem lazım benim. Çok da oynamadım. Bu neymiş lan? Farklı bir şey takmıyor. Ha, ne yapsam yirmi beş yirmi beş bin yaparsam mutluyum. Orada bir şey mi ya? Video herhalde beş dakika değil on dakika olacak. S harfini niye açıyorsun? Ben şöyle hiç hiç İngilizce burada çalışmıyor. Hiç de sevmiyorum. Bu da bu da bu da bu da bu da bu da.
Ya, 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 ben Video herhalde burada bitireceğim. Çünkü çok yoruldum. Sıkıldım. Boğazım ağrıyor. Hem, hem de hem de ben bunu saat yani ki kırk kırk geçe geç şey, şey yapıyorum, hala uyumadım. Çünkü okullar bu arada tatil oldu. Bugün tatilin ikinci günü mü birinci günü mü öyle bir şey. Tamam bu ne? Oyna. Ben de her şeye giriyorum. Son şimdi kaydı bitireceğim yani. Şöyle. Hatta bir de ilk sesli video. Annemin olduğum şarkıları tekrardan söyle. İkinci söyleyişim. Lütfen de ya iki kere söylediğim için işte kızma. Çünkü, çünkü ben bazı şeyin anlamasını söylüyorum. Kardeşim de iki kere söylediğimde anladın mı? İki kere söylüyorum diye bana belada yaşıyor. Siz de, siz de böyle siz de böyle kardeşlerinizle dört, üç yaşında kardeşlerinize küfürler öğretin. Çünkü ne şaşırdım yoksa hala bu arada ölmedim. Artık gözüm, gözüme bir şeyler oluyor. Nasıl oldu? Anam. Oo, ana, anam gözüme bakmıyor. Eylül heyecandan mı gönderdi? Ayağım kaşınıyor. Yani bu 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 ayağım videolarda söylerim. Belki on dört yaşıma geldiğimde kameralı videolar çekebilirim. Ana!
Kay kay. Sonra reklam izleyelim. Aa, ben bu oyunu oynuyorum. Hatta bir günde iki tane video çekeceğim. Hatta üç video. Oğlum geri döndüm diye video attım. Vallahi bir şey sohbet etmek istiyorum. Ben sohbet etmek istemiyorum ama istiyorum da.
Video çekmeyi bırak.
Ya annem oldu bir şeyler diyebilir. O zaman bay bay.